Şimdi yine ne yazık ki çok acı bir trafik kazası haberi var. 24 yaşında bir genç ilk kez baba olacaktı. Doğum sancısı başlayan eşinin ambulansını takip ediyordu. Motosikletiyle hastaneye yetiştirilen eşi sağlıklı bir bebek dünyaya getirdi. Ama motosikletle takipteyken kaza yapıp ağır yaralanan genç bebeğini hiç göremeden öldü.
Doğum sancısı başlayan eşinin ambulansını motosikletle takip ederken kaza yapan genç doğan bebeğini göremeden hayatını kaybetti. Bu acı kazanın adresi Gazipaşa'ydı. 24 yaşındaki Nusret Özdemir doğum sancısı başlayan eşinin ambulansını böyle takip ediyordu. Heyecandan içi içine sığmıyor, ambulansı kaçırma korkusuyla hız yapıyordu. Ama aniden önüne bir otomobil çıkınca duramayıp hızla çarptı. Ağır yaralanan ve beyin kanaması geçirdiği belirlenen genç hemen Alanya'ya sevk edildi. Aynı saatlerde eşi Selma Özdemir de Gazipaşa Devlet Hastanesi'nde kız bebek dünyaya getirdi. Geçirdiği zorlu ameliyattan sonra 3 gün boyunca uyutulan Nusret Özdemir'den bugün acı haber geldi. 24 yaşındaki genç yeni doğan kızını kucağına alamadan hayatını kaybetti. Bebeğine sarılık teşhisi konulduğu için hala hastanede tutulan Selma Özdemir'e henüz acı haber verilmedi.